Pardon, yanlış. Yemin ederim yanlışlıkla oldu.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle Enes Batur'un videolarından birisini izleyeceğim.
Yemin ederim yanlışlıkla oldu. Beni gördü. Beni gördü. Beni görüp seni de öldürürüm.
Şurayı görün.
Hep tatile gitmek istiyormuş. Eşiyle barışmak için yıllardır çocuklarını görmüyormuş. Ama ajan olacağız. Yani gizli ajan olacağız hatta. Ajan değil, gizli ajan. Ajanlık var, gizli ajanlık var. Bunu burada bana öğrettirmeyin. Her neyse, bugün bir adam söyleyemedim. Bugün sanal gerçeklikte ajan simülatör oynuyoruz.
Alacağız.
Gerçekten muhteşem bir oyun aslında, bunu çok önceden çekmiştim videosunu. Silah silah silah. Aç! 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 Muhteşem bir oyundu. Oyunun tam sürümü çıkmış. Oynayalım. Tam sürüm halini oynayalım.
Oo.
Gerçekten eğleneceğinize eminim. Hem de sloganımız neydi?
Durun arkadaşlar, siz bir tam koyayım.
Enes kötü oyun oynamaz, oynatmaz, oynattırmaz.
Özür dilerim böldüğümüz için.
3 O, bunu unutmayın. 3 O her zaman aklınızda kalsın. Ajan olacağım. Acaba Türkiye'de ajanlar var mı böyle gizli ajanlar falan? Vardır kesin yani. Niye olmasın ki?
Heh.
Amerikalısı veya Rusları kadar şey değil miyiz? İyi değil miyiz askeride? Hem bizim bordo verilerimiz var. Hepsinin ağzına sıçar. Bir an milli duygularım coştu. Hepsini yakarız. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Bir gaza geldik, hadi oyunumuza başlayalım. Evet, oyunumuz başladı.
İzleyin.
Ajanlık oyunumuz başladı. Şu an çok şey olmamız lazım.
Mouse görüyoruz mu?
Bir ajan gibi. Oyunun güzel olmasının sebebi her şey kırılabiliyor. Bakın, bir bardak kırdım mesela. Ne güzel olacağız hatta. Ajan değil, gizli ajan. Ajanlık var, gizli ajanlık var. Bunu burada bana öğrettirmeyin. Her neyse, bugün bir adam yine söyleyemedim. Bugün sanal gerçeklikte ajan simülatör oynuyoruz. Gerçekten muhteşem bir oyun aslında, bunu çok önceden çekmiştim videosunu. Silah silah silah. Aç! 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 Muhteşem bir oyundu. Oyunun tam sürümü çıkmış. Oynayalım. Tam sürüm halini oynayalım. Gerçekten eğleneceğinize eminim. Hem de sloganımız neydi? Enes kötü oyun oynamaz, oynatmaz, oynattırmaz. 3 O, bunu unutmayın. 3 O her zaman aklınızda kalsın. Ajan olacağım. Acaba Türkiye'de ajanlar var mı böyle gizli ajanlar falan? Vardır kesin yani. Niye olmasın ki? Biz senin Amerikalısı veya Rusları kadar şey değil miyiz? İyi değil miyiz askeride? Hem bizim bordo verilerimiz var. Hepsinin ağzına sıçar. Bir an milli duygularım coştu. Hepsini yakarız. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Bir gaza geldik, hadi oyunumuza başlayalım. Evet, oyunumuz başladı. Ajanlık oyunumuz başladı. Şu an çok şey olmamız lazım. Bir ajan gibi.
Hepsini bitireceğiz, geçeceğiz arkadaşlar.
Oyunun güzel olmasının sebebi her şey kırılabiliyor. Bakın, bir bardak kırdım mesela.
Ben sana ses çıkar. Hayır.
Ne güzel kırıldı.
Ben sana ses çıkar dedim mi videoda?
Mesela biz bunu yiyebilir miyim? Vah, işte böyle. Gerçekçi, muhteşem bir ajan oyunu. Hadi başlayalım. İkisini aynı anda basılı tut ve başla diyor.
Abo!
Oyunun müziğine bayıldım. Burada ajan var Pardon.
Arkadaşlar o şey montaja.
Evet, oyunumuz başladı. Neredeyiz? Bir koridordayız. Tam bir ajan koridoru.
Nereden kontrol etmesi lazım bunu.
Bak, burada bardaklar var. Merhaba bardaklar.
Hayır canım sıkıldı.
Ah! Ah!
Dur sonra vereyim ama bir daha video olmadı lan.
Ah! Bardakları sevmeyen bir ajan olmalı. Ah, burada da çiçek dostum var. Eski çiçek dostum. Onun adı Çiçe. Sondaki K harfini sildim ve onun adını Çiçe koydum. Merhaba Çiçe. Merhaba. Çiçe her zaman bana yardım eder ajan görevlerinde. O yüzden seninle birlikte ilerleyeceğiz Çiçe, tamam mı? Tamam. Hadi gidelim Çiçe. Sen akıllı bir çiçeksin ve her dediğimi yapacaksın. Git ileri. Burada özel ajan silahlarımız var. Ajan silahlarımızla bir yerlere gidebiliriz. Mesela oraya ateş ettim ve orayı büyüttüm ve oraya ışınlandım. Nasıl ama güzel taktik. Çiçek buraya gel Çiçek. Gel bakalım. Sensiz hiçbir yere gitmem oğlum. Beni sakın bırakma, tamam mı? Tamam baba. Hadi gidelim bakalım. Buraya doğru ilerleyelim. İçeri girelim.
Hem kaç gündür izleyamadım.
Burada tuvalet kağıtları falan var. Işığı yakalım. Oh, ışığı yak. Işığı yak Çiçek.
Göstermişim bana ne?
Geri zekalı Çiçeği yaksana. Yakamıyorum. Ya sen bir salaksın. Tamam yaktım ben.
Ben
İçeride biri var mı Çiçek? Yok, gel. Tamam geliyorum. Oh. Evet. Buradan nereye gideceğiz?
<laughs> adam olarak saymadı.
Şuradan geçebiliriz galiba.
Diğer yerinde onu adam olarak saymadım diyordu arkadaşlar bakın.
Burada bir kapı var. Bekle Çiçek. Buradaki eve girelim. İçeriye bakalım. İçeride birisi var mı? Yok gibi gözüküyor. Şuraya doğru gidelim. Çiçek, seni envanterime ekliyorum. Burada kal, sakın kaybolma, tamam mı? Tamam baba. Geç bakalım şuraya.
Baba diyor arkadaşlar.
Tamam. Her zaman yanımda kal.
Enes oturuyor.
Evet. Burada ne var? O. Burada bir yazan bir kart var. Kredi kartı işimize yarar. Gel sen de.
Çok komik.
Bir boya fırçası işimize yarar. Bunu da al.
Ramon, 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 Ramon.
Bir boya fırçası daha. Sen de gel. Her yeri boyayacağım. Boyacı bir ajan olacağım. Tamam.
İnsanlar
Nereye gidebiliriz şimdi? Çok mantıklı.
Evet tabii ki.
Ajanlar her zaman asansöre biner şimdi.
Ananı sikeyim ya.
Kaçıncı kata çıkalım? 6. kat. Hadi gidelim.
Ya her şey. Heh, tamam oldu.
Bu nasıl bir ajanlık ya?
Özür.
Ajan asansöre mi iner ya?
Düştü arkadaşlar birden tablet.
Aa geldik. Aa! Sakin ol. Sakin ol. Dur vurma. 3 saat önceye döndük. Al. Ne oluyor lan? Orada bize silah çekti, geçmişe döndük. Neredeyim ben? Merhabalar. Selam robot kardeşim. Selam diğer robot kardeşim. Ben bir meslekte çalışıyorum galiba. Ne mesleğinde çalışıyorum ben? Görevim nedir? Bir şey al.
Benim ver.
Damgalı ve düğmeler ve gül. Görevimiz
Ya ver hadi.
işte ajanlık budur bebeğim. Hadi kolay gelsin size beyler.
Dur mesaj geldi ona bakayım vereceğim hadi.
Hadi.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.